Gökdere rotasını harita üzerinden size göstermek istiyorum. Dağların arasında daha rahat gözükmesi için rotanın haritayı şöyle çeviriyorum. Konyaaltı'ndan çıktım. Boğaçayı Köprüsü'nü geçtikten sonra Kemer yolu, şu Kemer yolu bu şekilde devam ediyor. Şurası Sarısu Piknik Alanı. Bu üst tarafta Tünektepe, eski Döner Gazino. Buraya çıkış artık sadece Sarısu Piknik Alanı'ndan teleferikle. Ben bu Döner Gazino tarafına döndüm. Yaklaşık 6-7 kilometre gittikten sonra sert bir tırmanış başlıyor. Tırmanışa girmeden sola dönüyoruz. Yaklaşık 200 metre ileride bir su başı, su birikintisi var. Hem akan suların geldiği hem de kaynak suyunun toplandığı yer. Merhabalar. Salgından dolayı evde oturmak zorunda kaldığımız bu günlerde eski videomu sizlerle paylaşmak istedim.
Asfalttayken havanın lastiklerin basınçlı olması sürüşü kolaylaştırıyor, daha az yoruyor.
Hedef Gökdere. Lastik kontrolünden sonra yola devam. Önce Boğaçay'ı geçtim. Daha sonra Sarısu'ya varmadan bir önceki ışıktan Tünektepe'ye bu yoldan sağa doğru döndüm. Hava güneşli, gayet güzel, rüzgar yok. Zaten bu yolun trafiği de çok az. Yeşillik güzel bir parkur burası. Varmak istediğim yerden gelen derenin görüntüsü bu. Hiç su yok, son derece kuru. Umarım rotanın sonu böyle değildir. Geçerken Döner Gazino yoluna da dönmüştüm. Size göstereceğim şimdi orayı da. Artık yukarıya çıkış tamamıyla yasak araçlarla. Ne bisiklet, ne motor, ne araç. Tek çıkış yolu Sarısu Piknik Alanı'nın içinde yapılan teleferik. İşte gördüğünüz gibi yazıyor zaten yasaklar. Şurada az ileriden hemen rampa, sert bir rampa başlamadan sola dönüyoruz. İşte ayrıldığımız yer burası. Toprak bir zemin. Yaklaşık zaten 200 metre kadar ileriye gideceğiz. Burası çok güzel. Yeşillik. Evet, hızla suya doğru devam. Islanmadan karşıya geçmeyi başardım.
Vallahi Şubat'ta bir de burayı deneyeyim dedim. Zaten denize giriyordum kışın ama bu kaynak suyu aynı zamanda dağlardan gelen su da var. Burada karışıyor kaynak suyuyla. Çok da soğuk değildi. Daha önce Kasım ayında Gebiz'in kuzeyinde uçan suda kar suyuna da girmiştim. Orası gerçekten inanılmaz soğuktu. Burası o kadar değil. Yazın bisikletçilerle biz buraya 2-3 defa gittiğimiz oluyor. Buz gibi oluyor suyu. Gerçekten çok güzel serinletiyor. Çok keyif alıyoruz burada olmaktan. Tabii yüzünce üşüdüm. Ateş de lazım hem kahve için hem ısınmak için.
Kahvesi gayet güzel kaynadı. Kahvemiz de hazır.
Güzel, sessiz bir mekan burası. Ben Konyaaltı'nda oturuyorum. Konyaaltı'na yaklaşık 18 kilometre burası. Her performansta insanın bisikletiyle gelebileceği bir yer burası. Araçla da gelinebilir. Aracı biraz geriye bırakınca yaklaşık 50 metre 70 metre sonra bu su başına geliyorsunuz. Ağaçların arasında olduğundan ve de su da bol olduğu için yazın dışarıya göre en az bir 3-4 derece 5 derece serin oluyor. Nem oranı da biraz daha düşük oluyor. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak isterseniz lütfen kanala abone olun. Tekrar teşekkür ediyorum.